Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir federasyon maçıyla gene karşınızdayım. Şeydeki, yani federasyonumuzdaki diğer maç başladı. Hemen ona bir destek verelim. Ardından yani iki dakika sonra da bizim maçımız başlayacak. Şimdi arkadaşlar federasyon maçındaki rakibimizin olayı şu. Bizden biraz daha güçlü ama kadrosu tamamen gözlemciden dizilmiş bir takım. Bakın ilk maçı yeniyoruz. Gayet iyi. Şimdi rakip hakkında bilgi verelim. Rakip üç iki bir üç bir üç iki bir, yani bir M C'si var arkadaşlar. Şimdi bu tarz rakipleri, yani M C'si az olan ve bakın bir D C ile oynayan rakiplere karşı dört üç üçü öneriyorum arkadaşlar. Tabii bu maçta ne olur bilmiyorum. Bakın hemen hemen bütün oyuncuları gözlemciden dizilmiş. Bu bir tek galiba altyapı. Bakın Haiti'liymiş. Büyük ihtimal bu da aynen Haiti. Yani gözlemciden dizilmiş oyuncular gibi geldi bana. Çünkü bakın penaltı ustası genelde gözlemciden alınan oyuncularda oluyor. Yani biraz mutantımsı bir rakip ama yani genel olarak bu adam gözlemciden, yani tokenlerine kıymış, almış oyuncuları. Kalecisinin boyu yani bir seksen dokuz idare edebilecek bir boy bence. Yani bir doksan ve üzeri tavsiye ediyorum. Özellikle kalecilerde arkadaşlar. Şimdi morallerimiz full. Ee, kondisyonumuz full değil ama full'e yakın arkadaşlar. Primleri fullledik. Kendi sahamızdayız. Sabah bizden daha güçlü bir rakiple karşılaştık. Sabahki federasyon maçında. Onun aslında videosunu yapıyordum arkadaşlar. Maalesef bir hata oldu. Kayıt programında sıkıntı oldu. Dosyayı kurtaramadım. Onda da adamı galiba beş üç yenmiş olmam lazım. Yani öyle hatırlıyorum. Yani onda da mutant bir adamdı. Yani tam olarak mutant değildi ama gene de mutantımsı bir adamdı. Takımı gayet iyiydi. Şimdi dört iki üç bir ile sahadayız. Taktiklerimiz böyle: hücum, karışık, kısa, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve açık. Hücum basıyorum arkadaşlar çünkü bakın yüzde on dört hücum bonusumuz vardı zaten. Rakip maçı izliyor mu? Evet, izliyor. Yani bizim federasyonumuzdan az kişi izliyor ama olsun. Evet. Kaptan Kaygusuz. Bakın Resulzade şu an arkadaşlar sol bekte oynuyor. Onu da göstereyim yani yeni kadromu. Üçlü savunmayla oynuyordum arkadaşlar. Zorunluluktan dolayı oynuyordum. Resulzade'yi D L'ye aldım. Güzel D R, M R, A M R bir D R aldım. İnşallah gol yemeyiz. Evet, biz de gol yedik. Ve, e, şöyle söyleyeyim. Resulzade beklediğimden daha iyi oynuyor sol bekte. Oyunun sesi bana çok fazla geliyordu. Kulaklıktan kıstım. Sol bekte yani inanılmaz iyi oynuyor. Bu kadar iyi performans beklemiyordum.
Şimdi topa sahip olmada öndeyiz arkadaşlar. Bunda bir sıkıntımız yok. Şu aldığım bek arkadaşlar çift ayaklı, güçlü defans, D R, M R, A M R. Arkadaşlar ben dört üç üçe geçiyorum. Çünkü bu adamın ortası bomboş. Her ne kadar D M C falan koysa da arkadaşlar bakın. Yani bu oyunda yapmanız gereken en az iki D C olması ve benden size tavsiye her zaman dörtlü savunma oynayın. D L ve D R. Tabi bakın ben sezonun başında D L ve D R'si oynadım. Bana bazı insanlar yorumlara yazdı. Abi normalde böyle oynamıyordun. Oyuncum yoktu arkadaşlar. Oyuncuyu buldum. Dörtlü savunmaya. Aslında tam güzel böyle daha iyi bir D R M olabil-, D L M olabilirdi ama Resulzade oynatıyorum. Yani çok ofansif bir adam. Yapacak bir şey yok. Evet. Bakın kim attı? A T R'nin asistinde kiralık olan A M L'miz. Daha doğrusu A M L değil de biz A M L'de oynatıyoruz. Yani A M R, A M C en son mevki A M L ama gene de iyi oynuyor. Kaptan Kaygusuz. Evet, Kaptan Kaygusuz gollerine devam ediyor. Şimdi bakın biraz önce dört üç üçe aldık. Arkadaşlar yani diyorum yani tek D C oynayan bir rakip varsa ortadan atak yönünü verin. Çünkü D M C de olsa yani, e, olmuyor arkadaşlar. D C'nin yerini tutma. Yani D M C ile D C'nin şeyleri aynı. Çok benzer ama bakın dördüncü golü de attık. Yani gerçekten eğer gerçekten yani tek D C oynayacaksınız da o D C'nin kesinlikle ama kesinlikle mutant olması lazım. Yani özellikle hava topu hakimiyetinin çok iyi olması lazım. Ve, e, kontradan çok gol yersiniz arkadaşlar tek D C ile. Üçlü D C ile hatta da kanattan çok atak yersiniz ki ben onu da göstereceğim maçtan sonra. Etkinlikle alakalı bilgiler vereceğim. Yani o bir sabahki maçımızdaki yani sabahki oynadığım federasyon maçındaki rakipleri tam tersiydi. Üçlü bir D C hattı vardı. Atak yönünü ortadan verdim. Hem beklerime hem A M L, A M R'me ileri ok verdim ve, e, ilk golü ben yememe rağmen adamı, e, beş üç müne yendim. Bunlar önemli nokta arkadaşlar. Yani rakibin savunma sistemine göre, savunma düzenine göre şey yapmanız lazım. Atak yönü belirlemeniz lazım. Evet. Şunu biraz kolay alalım. Hatta takımı da sert hücum alalım. Evet, gol yedik ama sıkıntı yok. Bu adam büyük ihtimal bakacağım. Yani iyi bir oyuncu bence. Evet, serbest vuruş ustası, şutu da yüz doksan beş, yani çok normal bu adamdan gol yememiz.
Kaygusuz kaleye bir yokladı ama olsun. Atamadı. Evet, e, Cengiz Aymatov yine bizi yanıltmıyor arkadaşlar. Bakın, e, iki isabetli şutun ikisi de gol olmuş. Adam tutamıyor ya. Yani ölüm kalım maçlarında adam ölüyor. Böyle bir oyuncumuz. Evet, on yedi numaralı oyuncumuz kötü oynuyor. Sarı kart yani yaptırdı bize. Bu adam bir önceki maçta da böyleydi ama yeni diye herhalde, bilmiyorum. Yoksa şeyi çok iyi. Yani bir beke göre bence, e, boyu kilosu çok iyi. Evet, Kaygusuz offside'da. Bakın Kaygusuz'un pozisyon alması yüz yirmi beş ama offside'a düşebiliyor. Yani insan yani gerçekten yani bir sağına soluna bakar ya. Bu kadar yıldız bir oyuncusun kardeşim. Bu kadar gol krallığın var, şeyin var. Evet bakın ikinci defa offside'a düştü. İnanamıyorum ya. Ben bu kadar talihsiz bir oyuncum olamaz. Şimdi rakibin dizilişine bakalım. Arada değiştirebilir arkadaşlar. Rakibinizin, e, arada bir dizilişine bakmanız lazım. Gol yiyebiliriz. Neyse ki Sultan Galiyev çıkardı topu. Rakipte şu ana kadar iyi oynayan bir oyuncu var mı diye bakıyorum ama yok yani puanları düştü. Kontradan gol yemeyelim ya. Vallahi yemeyelim yani bu kadar D C'lerimizi övdük, savunmamızı övdük. Evet, Şah İsmail çok temiz bir müdahaleyle tam zamanında topu çaldı. Bakın rakip takım bastırıyor. Bu adam büyük ihtimal takımını sert hücuma bir şeyine aldı. Çünkü çok ataklara gelmeye başladı. Yani şu an mücadele kafa kafaya arkadaşlar. Yani Sultan Galiyev de arkadaşlar gerçekten M C'de de çok iyi oynayan bir oyuncu. Evet, kaptandan bence bir gol gelir ya. Bu kadar offside'a düştün.
Yani gerçekten inanılmaz. Adamın üç isabet şutu var. İkisi gol olmuş. Bizim yedi isabet. Kalecisi mutant mı acaba? Bakacağım. Yo, yüz on bir. Yani öyle am şam bir kaleci değil. Bakın bir daha kurtardı. Arkadaşlar etkinliğin verdiği A M C falan var. Aslında bunlardan birini oyuna sürebilirim ama bunların, e, şeyi düşük. Sıfır hatta. Bireysel bonusları. Yani daha demin frikikten gol atan adam karşı karşıya pozisyonda gerçekten çok kötü vurdu. Etkinliğin verdiği bir A M L vardı arkadaşlar. Şu A M L'yi oyuna süreyim. Yani yeşil paket almak için aslında bunu yapmazdım ama bir tane de olsa arkadaşlar yeşil paket alalım. Oyuncumuzu değiştirelim ki bazen oyun son dakikalarda yaptığınız değişikliği arkadaşlar kabul etmiyor. Evet, Kaygusuz. Evet, Kaygusuz noktayı koydu arkadaşlar. Yani bu takım da eşek değildir herhalde. yedi dakikada üç gol yemez. Evet, Şah İsmail defanstan geldi. Takımımızda bir tek galiba evet bir kaleci bir de sağ bekimiz kötü oynuyor. Ama sağ bekimizin belki de kötü oynama sebebi, e, karşısındaki adam çok iyi oynay-, oynadığı için de olabilir, bilmiyorum. Rakip takımın A M L'sine bakalım. Yani bizim evet, evet iyi arkadaşlar, bakın yüz doksan bir pas verme. Yani bu adamın kötü oynama sebebi belli oldu. Yani karşısındaki adam iyi bir oyuncu. Yani istediği kadar gözlemciden dizsin, antrenman yapsın. Yani bakın arkadaşlar, gözlemciden ben pek oyuncu almıyorum. Şu anki kadromun çoğunluğu iki oyuncu hariç tamamen altyapıdan yetişme. Evet, Kaygusuz kendisine yakışmayan bir son vuruş yaptı. Yani gerçekten yakışmayan bir vuruş ama olsun. beş iki öndeyiz. Evet. Federasyon maçımızı aldık arkadaşlar bir şekilde. Federasyondaki arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi iletelim. İstatistikler bölümüne baktığımız zaman toplam şut, topa sahip olma, isabetli şut hepsinde öndeyiz. Rakip kaleci altı defa kurtarış yapmış. Bizim kalecimiz sadece bir defa. Yani onu da kurtarmasaydı keşke. O da sıfır olsaymış yani.
Baktığımız zaman maçın adamı tabii ki de Kaygusuz. Her zaman olduğu gibi. Maçtan çık diyelim arkadaşlar. Ee, devam ediyor ama büyük ihtimal yani son maç herhalde. Yani bunda yenileceğiz ama olsun. Ki, e, dokuz, evet elli dörde kırk iki arkadaşlar. Bu şeyi aldık. Finaldeyiz. Yani finaldeki, e, rakibimiz nasıl olacak bilmiyorum. Baktığımız zaman yani şu adam gelebilir. Şu adam gelirse zaten, zaten yandık. Yani böyle bir adam gelirse yani maçı izlemem bile neredeyse. Ya bu adamı zaten yenersem haksızlık olur. Ama, e, yine de şimdilik sıkıntı yok. Şimdi bu federasyon düellosundaki maçı da kazan. Aynı gün içindeki iki maçı da kazanmanız lazım arkadaşlar. Biz sabahleyinki maçımızı aldık. Bugünkü maçımızı da aldık. Hemen aklımdayken primleri düşürüyorum arkadaşlar. Sabahki maçtan ve etkinlikten de bahsedeceğim. Şimdi sabahki maçtaki adamın kadro böyleydi arkadaşlar. Gayet iyi bir kadro. Ve şöyle söyleyeyim, bakın doksan yedi yazdığına bakmayın. yüz elli arkadaşlar savunması. Mutantımsı, yani tam mutant değil ama mutantımsı bir adamdı. Üçlü bir D C hattı vardı aslında bu, bu adamın. Şöyle dizilişlerden göstereyim. Bakın üçlü bir D C hattı vardı. Ben buna her iki kanattan atak yönü verdim ve beklerimi ileri ok verdim. Ee, ve gayet de güzel bir maç oldu. Bakın ilk dakikalarda beşinci dakikada gol yedim. Sonra Kaygusuz sahneye çıktı. Bakın Kaygusuz, Kaygusuz, Sultan Galiyev, Kaygusuz, Kaygusuz yetmiş yedide kapanış yaptı. Bir ara dedim maç, e, dört üç oldu. Şurada dedim acaba berabere mi bitecek maç? Adam herhalde, e, sert hücuma bir şeye aldı. Ben de kontradan oradan buradan golü attım. beş üç aldım arkadaşlar. Bakın bunda da prim verdim. Federasyon maçlarında arkadaşlar prim vermeyi unutmayın. Çünkü zaten genel olarak Elmas Ligi, Platin, en iyiler. Burada herkes primleri fullüyor. Sizin de fulllemeniz lazım. Tabi altın bir veya düşük seviyelerde prim vermeye pek gerek yok. Çünkü oralarda biraz daha alt seviyeli oyuncular olduğu için prim vermenize gerek yok. Şimdi öncesinde şeye de bakalım. Federasyonda yirmi sekiz puanımız var. on puanı şey, e, on sekiz puan. Bakın bu görevi bir şekilde yapmamız lazım arkadaşlar. doksan puan gelecek buradan. Yani gerçekten, e, iyi bir puan türü. Şu görev için bir D M C aldım. üç yıldızlı mı dört yıldızlı mı ne görevi yapıyorum. Sezon sonuna kadar biter diye ümit ediyorum. bir, bir D C aldı. Sonraki antrenmanlara full iki aldı. Sonra bir aldı. Yani her gün en az iki alıyor. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi etkinliğe gelecek olursak arkadaşlar, etkinlikte altıncı aşamaya kadar geldim. Hala hakkım devam ediyor ama oynamayacağım. Çünkü altı, yedi ve sekizdeki, e, şu mesela yedi, e, Yani bu oyuncuyu alacağım ya. Son günlere doğru almak istiyorum arkadaşlar ki şundan dolayı etkinliği de yaptım hani buraya kadar. Bakın bu altı yıldızlı kaleci, bu da yedi yıldızlı A M C. Zaten benim kalemle A M C'm iyi olduğu için arkadaşlar ben bunları hemen yaptım. Ama buradaki adamı ben olur da Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan sonra alırım diye böyle bir yol izledim. Şu an altıncı aşamadayım. Ee, sonlara doğru yapacağım. Son günlere doğru yapacağım. Belki güzel bir D L bulurum. Belli olmaz. Belki bir A M R bulurum. Atari kadar iyi olmasa da. Yani düşüneceğim ve gerçekten şunu söyleyebilirim. İlk aşama kolaydı. Yani şöyle göstereyim. Dizilişi zaten şey, öyle iyi bir diziliş değil. Şu olması lazım. Bir iki tane şey vardı arkadaşlar. dört beş bir V. Bakın bir bu, bir de şu olması lazım. beşinci aşama. dört beş bir V'lerde dört üç üç ortadan atak yönü verdim. Birini yedi sıfır, birini dört sıfır kazandım galiba. dört veya üç sıfır. Diğerlerini dört iki üç bir her zamanki taktiğimle. Şu ilk maç zaten on sıfır mı ne bitti. Etkinlikte bana göre iyi nokta şu. Önceden saha deseni veriyordu ve ben yani gerçekten hoşlanmıyordum saha deseninden. Allah'tan artık para veriyor. yüz doksan M çok bir para değil gibi gözükse de arkadaşlar yani bence hiç yoktan iyidir. Verdiği oyuncu, e, altı yıldızlı bir A M L. Bakın bu sezon oyun gerçekten beni sinir ediyor. Verdiği kiralık oyuncu da A M L. Yani hücum hattım zaten iyi. Bana bir M C verebilirdi oyun. Kiralık olarak vermedi. D L, D C hepsi olabilirdi. Yani bu seferkini de A M L verdi. Hücum verdi. Yani gerçekten sinir oldum. Yani iyi. Hücum hattım zaten iyiydi benim. Yani Resulzade'yi o yüzden bakın, e, normalde A M L'de oynatıyordum. A M L'de de iyi oynuyor. D L'de de iyi oynuyor. Ama yani gerçekten en olmayacak mevkideki adamları verdi. Yani keşke bir M C, yedi yıldızlı bir M C verse ya da yedi yıldızlı bir D L, D R verse iyiydi. Ha, verdiği A M L'nin bana göre iyi yanı gizli forvet. Yani burada penaltı ustası da olabilirdi. Yapmadığı şey değil oyunu. Yani penaltı ustası oyuncu veriyordu. beş yıldızlı. Hiçbir halta yaramıyordu o. Yani birinde hatırlıyorum bana bir D R verdi galiba. Penaltı ustası hiç yani çöp oyuncu. Verdiği kiralık oyuncular da bakın üç günlük. Yani niye verir bir insan üç günlük oyuncuyu bilmiyorum yani. Ve bakın yetmiş beş token istiyor bunu kadro tutmak için. Bakın penaltı ustası hiçbir halta yaramaz arkadaşlar. Bu da penaltı kurtarıcısı. Belki bu işe yarar da. Yani diğerleri pek bir işe yaramaz arkadaşlar.
Yarın Gençlik Akademisi'nin bakın sekiz saat sonra antrenör gelecek diyor. Gelecek büyük bir ihtimal yeşil pakette olan antrenör gelmez arkadaşlar. Onlar sezon sonuna doğru gelecek ama en azından gelmesi iyi. Ve baktığımız zaman yani bugünkü maçlarımız zaten lig maçımız vardı. Dost, bir dostluk maçımız vardı. Bunu ben izleyemedim. Federasyon maçlarımızı gayet iyi kazandık. Bu, şundan dolayı federasyon artık önemli arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle bir oyunda tezatlık var. Federasyonda iyi olduğunuz zaman, iyi galibiyetler aldığınız zaman özel sponsordaki puanınız, bakın bu görev olsun ve daha önceki şu görev neredeydi o? Bizim yaptığımız iki maçı da kazan. Federasyonda iyiyseniz özel sponsordaki puanlarınız artıyor. Aynı zamanda özel sponsordaki puanlarınız arttıkça bakın şu çarpı dört gelecek. Çarpı üç, çarpı üç, çarpı dört yapacak. Ve ilerleyen kısımlarda da otuzluk puan alacağız. Yani gerçekten ilginç. Yani bir paradoks. Özel sponsor, yani federasyonu iyi oldukça özel sponsor göre-, görevi puanlarınız artıyor. O arttıkça federasyona ekstra puanlar geliyor. Sizleri dört iki üç bir ile bırakıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.